Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu piyasalarda neler oluyor, bizi neler bekliyor, nasıl yatırımlar yaparaktan para kazanabiliriz, Bitcoin gelişmelerinde bizlere hangi konularda kazandıracak veya kaybettirecek? Gelin hep beraber videomuzda bu konuya değinmeye çalışalım arkadaşlar. Her zamanki gibi videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip değerli yorumlarınızı yaparsanız seviniriz. Onun dışında arkadaşlar Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere yazmanız yeterlidir. Sizleri tamamıyla ücretsiz olan WhatsApp ve Telegram gruplarına da alabiliriz ve orada hep beraber güzel yatırım yaparak paramıza para kazanabiliriz. Şimdi gelin arkadaşlar bugünkü videomuzu bir değerlendirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gelin nasıl yatırımlarımızdan para kazanabiliriz? Neden küçük yatırımcılar para kazanamıyor? Parası olanlar daha çok para kazanıyor. Bu videomuza buna değinmeye çalışalım. Onun dışında arkadaşlar Coin Market Cap'e baktığımız zaman şu an Market Cap hesabımızda, havuzumuzda toplam para 1 trilyon 504 milyar dolar civarında paralar mevcut. Bitcoin arkadaşlar gün içerisinde bugün yaklaşık 35 bine kadar geriledi ve 35 binde az bir şey düştükten sonra bir 5 dakika içerisinde kendisini geri toparlayaraktan geri 35 bin bandının yukarısına arkadaşlar yol almaya başladı. Şu anki arkadaşlar 35.774 dolar civarlarında seviyesini koruyor. Yani yatırımcılar 35.000 bandının aşağısına Bitcoin'i düşürmemeye çalışıyorlar. Onun dışında arkadaşlar Ethereum'da biraz gerileme yapmıştı. Yine sonradan gün içerisinde toparlanmaya başladı. Ve şu an için arkadaşlar baktığımız zaman Ether fiyatı 2241 dolar civarlarında fiyatlar arasında gezinip duruyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun dışında Coin Market Cap'te baktığımız zaman Bitcoin gün içerisinde yatırımcısına maalesef değer kaybettirmiş durumda. Ethereum da aynı şekilde %3.08 civarında bir para kaybetmiş görünüyor. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar piyasada genel olarak hepsi gün içerisinde maalesef yatırımcılarına para kaybetmiş görünüyorlar. Onun dışında arkadaşlar yatırımcısına para kazandığını görmemiz için gördüğünüz gibi yani ilk günü yeşil mumla ve bir haftalığı da yeşil bir mumla kapattığı zaman yatırımcısına bir para kazandırmış olarak görülmesi gerekiyor. Şu an için baktığımız zaman arkadaşlar maalesef Bitcoin, Ethereum bunlar kripto paraların liderliği şeklinde devam ettirdikleri halde pek yükselemiyorlar. Ama Bitcoin'de bir yükseliş gün içerisinde görünüyor. Sabah saatlerinde 35 bin doların az bir şey aşağısına gittikten sonra tekrardan toparlama yaparaktan yukarı doğru ivme yapmaya başladı.
Arkadaşlar, Bitcoin baktığımız zaman dominansı %46.14 civarlarında bulunuyor. Yani 35.824 dolar civarında devam ediyor. Onun dışında Ethereum'da 2244 dolar civarlarında, o da yatırımcısına gün içerisinde %2.34'lük zararda arkadaşlar. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar, dolar bazında yükselmeler var ve insanların birçoğu paralarını dolar üzerinde tutuyorlar. Çünkü piyasadaki bu tehlikeli gidişatın nereye gittiğini bilmedikleri için beklemekteler arkadaşlar. Onlara doğru olarak yatırımcılarına yani hak vermek gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar, bizler neden para kaybediyor sorusuna gelince bunları sizlere tek tek anlatma gereği duyacağım. Küçük yatırımcılar maalesef korku ve panik içerisinde kısa dönem yatırımcı oldukları için her zaman bütün kriptolarda bu dolaydan dolayı kaybediyorlar arkadaşlar. Bitcoin balinacılarının yaptığı BTC alım çılgının sonucunda arkadaşlar balinaların birçoğu artık yani bu bir hafta içerisinde çok üst seviyelerde Bitcoin topladıkları görünüyor. Yani toplam olarak 9.11 milyon coin var arkadaşlar. Bu rakam Nisan ayı ortasındaki en yüksek seviyelere birkaç yüzde yakın hale geldi. Yani Nisan'dan sonra bu günümüzde de en çok Bitcoin çılgınlığı, yani Bitcoin balinaları Bitcoin'i toplamaya başladılar. Bu da ne demek oluyor? Bitcoin artık belli bir aşamadan sonra yukarı doğru ivme kazanacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani balinalar bu Bitcoin'leri biriktirirken daha küçük yatırımcılar varlıklarını büyük bir indirimle satmak durumunda kaldılar. Çünkü kiminin borcu vardı, kimi kredi çekmişti, kimi yani ödemesi gereken miktarlar olduğu için maalesef düşük fiyatlardan aldıkları fiyatın çok çok aşağısından zarara satışlar yapmak durumunda kaldılar arkadaşlar. Bu da onların pek çok zarara uğramasını gösterdi arkadaşlar. Şimdi yani Bitcoin balinacıları Bitcoin'i toplamakla arkadaşlar meşguller. Son 25 günde arkadaşlar balinalar toplam 90 bin adet Bitcoin topladılar ve bu her geçen günde toplamakta devam ediyor. Yani yaklaşık olarak 350 milyon dolar, bu da bir miktar yapıyor arkadaşlar. Pek çok kişinin Bitcoin'den çıktıktan sonra artık Bitcoin'e geri akmaya başladığını dikkat çekiyor pek çok analiz. Bitcoin'lerin zayıf ellerden güçlü ellere geçtiğini de belirtiyorlar. Yani küçük yatırımcılar zarara satış yaptıkları halde diğer kurumsal firmalar veyahut da büyük yatırımcılar, balinalar bunları ellerine toplamaya başladıkları görünüyor. Ve bir ay ve 6 ay içinde giden kısa vadeli yatırımcılar maalesef zarar ederken onun dışında balinalar ve uzun vadeli kullanıcılar her aşamada para biriktiriyor ve paralarına para da kazanmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Peki kripto paralarda yani herhangi bir coin için yani Para kazanmak için neler yapmalıyız arkadaşlar? Bunu her zaman defalarca söylüyoruz. Çevrenizdeki insanlara bu durumun yani iyi bir yatırım olmadığını, tehlikeler içinde olduğunu, paralarını bir anda %50 daha da fazla paralar kaybedebileceklerini söylemelerini istiyoruz. Onun dışında arkadaşlar aldığımız kriptoların hangilerinin daha önce çıkmış mı, inmiş mi, tepede mi yakalandıklarını, bunları tek tek bakmalarını, analiz etmelerini, pek çok yorumcuları dinlemeleri, analizcileri dinlemelerini her zaman arkadaşlar öneriyoruz. Çünkü en üst tepeden maalesef yani bunları BitTorrent, Holo olsun. Genelde bu BitTorrent ve Holo'daki mağdurlar arkadaşlar en üst zirveden kripto paraları aldıkları için, yani kulaktan duyma haberlere göre veyahut da herhangi bir inceleme yapmadan en üst seviyeye çıkmış olan bir kriptoyu aldıkları için maalesef ellerinde %60, %70 gibi bir kayıpla hala da bekliyorlar. Yani beklemek tamam mantıklı ama biz buradan pek çok WhatsApp'taki ve Telegram'daki arkadaşlarımıza fiyatlar düştüğü zaman arkadaşlar fiyatlar düşüyor, nakite geçip bekleyebilirsiniz diyoruz. Buradan pek çok yatırımcı diyor ki ne? Ya biz zaten zarardayız, neden satalım? Yani zararda olan şeyi niye satıp kabullenelim diyor. Bunlar haklılar arkadaşlar ama biz satın zararınızı kabullenin demiyoruz. Düşüşte olan mesela 10 lira aldığınız bir kripto parayı 5 liraya düştüğü zaman biliyorum %51 kaybınız var. Peki bu 5 liradan 2 liraya yine düşeceğini söylüyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki elinizdeki para düşecek diyoruz. Ama maalesef pek çok kişi tekrar yükselir direkten veyahut da ben zararımı kabullenmiyorum, bekliyorum direkten o 5 liradan da biz nakite geçin dediklerimiz halde WhatsApp'ta ve Telegram gruplarda arkadaşlar geçmiyorlar. Maalesef o 5 lirası da bir sefer 2 liraya kadar düşüyor ve baktığımız zaman %50 kaybının %80'lere kadar çıktığını görüyoruz. Ama %50'deyken satıp geri düştüğü zaman 2 liraya düştüğü zaman tekrar alttan almış olsaydı arkadaşlar hem miktarını arttıracaktı hem de zararını 10 liraya çıkmasını beklemeden 8 liraya 7,5 lira geldiği zaman bile telafi edecek duruma gelmiş olacaktı. Ama maalesef bu söylemler her zaman insanlar maalesef yanlış anlıyor. Biz zarar ettik, zarar olan bir şeyi satmamamız, beklemeliyiz diyorlar. Tamam, mantıklı, zarar ettiğin şeyi satma, uzun dönem olarak bekleyebilirsin. Ama düştüğünü gördüğün bir şeyi hala beklemeli bir mantığı yok. Onu satarsınız, elden çıkarırsınız. Düşme tamamlandıktan sonra yine o elden çıkardığınız, zararda olduğunuz kripto parayı tekrar dipten miktarı artırarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne yapmamız gerekiyor kripto paralarda daha çok para kazanmak için? Sabırlı olmalıyız, mantıklı hareketler yapmalıyız. Düşüşe geçtiği zaman elimizdeki kriptoyu satmalıyız. Tekrar düşüş tamamlandıktan sonra En alttan daha fazla bir miktarda alabiliriz. Eğer bunu yapamıyorsak, elimizde de nakitimiz varsa onu çıkar mı korkusu olduğu için bekletelim. Aşağı indiği zaman bir miktarda ekleme yaparaktan zararınızı biraz daha azaltmış olursunuz ve daha çok fazla da o kripto paradan adet olarak almış olursunuz arkadaşlar. Devam, biz bunları söylüyoruz, söylüyoruz ama maalesef gelen mesajlara, gelen yorumlara baktığımız zaman insanların bunları yapmadığını, sizi dinliyoruz, keşke dinlediğimiz zaman bunları yapsaydık, bu kadar zararımız olmaz diyorlar. Peki neden satmadın dinlediğin halde dediğimiz zaman genelde hep şu cevap veriliyor. Ya korktuk, tekrardan yükselir diye beklemek durumunda kaldık. Düştükçe bekledik, düştükçe bekledik. Maalesef yükselmedi. Daha da çok zarara girdik gibi arkadaşlar bunları genelde bizlere söyleyerek geçiştiriyorlar. Onun dışında arkadaşlar pek çok yani buna benzer insanlar da kredi çekerekten daha fazla boyutlara girerekten yani zararların olduğunu bizlere söylüyor arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar pek çok kişi bizlere yorum yapıyor, mesajlar atıyorlar. WhatsApp'tan ve Telegram'dan bizlere ulaşıyorlar. Zararda olduklarını söylüyorlar. Gerçekten yani piyasaya baktığımız zaman önceleri %70, %80'i zararda diyorduk ama maalesef bu oran %85 hatta %90'lara kadar ilerlemeye başladı. İnsanların para kaybettiğini nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Ona gelince videolarımızdaki izlenmeler düştü. Çok aşırı düştü arkadaşlar. Onun dışında beğenmeler, yorumlar da düştü. İnsanlar daha da çok agresif olmaya, sinirli olmaya, yani tahammül edememeye başladılar. Çünkü arkadaşlar para öyle kolay kazanılabilen bir para değil. İnsanlar aylarca, yıllarca biriktirdiği parayı burada bir ay içerisinde tüketmeleri, yani gerçekten hak veriyorum ama biraz da suçu kendilerinde aramaları gerekiyor. Bilinçsizce kulaktan duyma haberlerle bu işe girip, biliyorum para kazanmak istiyor, kimisi arabasını yükseltmek istiyor, kimisi ev almak istiyor, kimi düğün için yani param çıksın diyor veyahut da harçlığım çıksın, kimisi çocuklarına güzel bir gelecek sağlamak için bu işlere giriyor. Ama maalesef arkadaşlar pek çok zararla karşı karşıyalar. Onun dışında arkadaşlar en ufak bir kötü böyle piyasanın düşeceğiyle ilgili bir yorum dahi yapsak insanlar bizlere ateş püskürmeye başladılar. Bizler arkadaşlar elimizden geldiğince yatırım tavsiyesi değil, kendi görüşlerimizi sunuyoruz. Yani piyasa neyse ona göre sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Düşüşler olduğu zaman maalesef düşüşler olacak diyoruz. Buna uyanlar pek çok kişide olumlu mesajlar da geliyor. Allah razı olsun, sayende düşüşlerden daha önce haberimiz oldu. Temkinimizi aldık. Ona göre gardımızı alaraktan zararımız olmadı. Kimisi sizin videolarınızı yani canlı yayınlarınızı, görüşlerinizi izleyerekten de sayenizde para da kazanmaya başladık diyebilirler. Arkadaşlar çok değil, bundan 1,5-2 ay önce bile biz piyasamızda gerçekten pek çok yani %50'ye yakın kazançlarımız olmaya başladı. Ama maalesef şu 1-1,5 aydır piyasa her geçen gün düşmeye başladı. Yani yatırımcılar gerçekten bu işi bilmiyorsa veyahut da araştırmıyorsa ne bileyim nakide geçmiyorsa veyahut da düşük miktardan tekrar alttan toparlama eğilimi yapamıyorlarsa maalesef her geçen gün paraları eriyor. Onun dışında arkadaşlar 100 lirası olan 50 bine düştüğü zaman bizleri arıyor. Maalesef 100 bin lira param vardı, 50 bine düştü, ne yapabilirim diyor. Onlara biz yol gösteriyoruz. Arkadaşlar bunu yapın. Videolarımızı izleyin. Sizler yardımcı olalım diyoruz. Tabii ki insanlara arkadaşlar yani bir nusubet bin nasihattan iyidir diyoruz. Çünkü ne kadar söylesek söyleyelim, ne kadar yardımcı olmak istesek de insanlar bunları maalesef yanlış anlıyorlar. Biz her şeyi en iyisini biliriz diyorlar. Daha sonra bizi tekrar 1-2 ay gibi geçtikten sonra aradıklarında bir sefer param 10 lira kaldı, bana yardımcı ol, bu 10 bin liramı kısa bir zamanda 100 bin lira yapmamız gerekiyor diyorlar. Bu da tabii arkadaşlar yani 50 bin lira 100 bin lira yapmak nerede? 10 bin lira 100 bin lira yapmak nerede? Bu da tabii ki piyasada iyi giderse veyahut da uygun kripto paralarda alsatlar yaparaktan kazanabilirsiniz. Bu da tabii ki ayları alır. Onun için arkadaşlar fazla zarara girmeden bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlerin dediklerimizi gerçekten dinleyin. Çünkü bizler de sizler gibi bu işe girdiğimiz zaman çok paralar kaybettik. Çok piyasaları gördük. Yani nelerin ne olduğunu yavaş yavaş anlamaya başladık arkadaşlar. Yani dediğim gibi lütfen biz her şeyi biliriz demeyin. Çünkü onu dediğiniz halde kaybetmiş durumdasınız. Geliyorsunuz ama yine dediklerimizi yapmıyorsunuz. 1-2 ay gibi kısa süreden sonra geri dönüş yaptığınızda artık kurtarılması imkansız bir yol almış oluyorsunuz. Yani yapacak bir şey kalmıyor. Onun için biz insanlara bazı şeyleri söylediğimiz zaman üstelemiyoruz. Sadece arkadaşlar bunu bunu yapalım veyahut da bize destek olun, bunları yapalım veyahut da şunları yapman gerekli dediğim zaman fazla üstelemiyoruz. İnsanlar yanlış anlar diye. Çünkü gerçekten artık insanlar iyi insan kalmadı denecek kadar çok az. Bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herhangi bir ücret talebinde de bulunmuyoruz. Ama ona rağmen yani tepki alabiliyoruz. Başka boyutlarda yorumlar alabiliyoruz. Bunlar bizleri üzüyor. Yani bu tür olaylara kalmamak için şunu diyoruz arkadaşlar. Yaşa ve gör. İnsanları yaşayıp görmesi için bırakıyoruz. Dediğimiz gibi bin defa ona nasihatta da bulunsak bir defa arkadaşın başına gelmekten sonra bizi anlamıyor. Umarım arkadaşlar sizler de bize zararınız olmadan dönüşler yaparsınız. Yani dediğimiz yollarda hep beraber ilerleriz. Zararınız daha da fazla olmaz. Umarım herkes daha da çok kazanır arkadaşlar. Yine bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kahraman İlker kanalıma abone değilseniz abone olursanız, arkadaşlarınızla bizlerin kanalları öğrenirseniz gerçekten çok seviniriz. Daha da büyük olarak daha da çok yani yardıma muhtaç insanlara daha da çok yardım edebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Onun dışında Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere yazmanız yeterlidir. Orası da tamamen ücretsizdir. Sizleri ücretsiz olan WhatsApp gruplarımıza ve ücretsiz olan Telegram gruplarımıza alaraktan piyasadaki ilerlemeleri, çıkışları ve düşüşleri oradan sizlere bilgiler verebiliriz arkadaşlar. Değerli zamanınızı yine aldık, kusura bakmayın. Umarım sağlık, mutluluk, huzur sizlerle olur. Her şey gönlünüzce ve kalbinize göre olsun arkadaşlar. Allah gönlünüze kalbinize göre versin. Dediğim gibi tekrar yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.